Made by H M Music Production.
Bilal yanıma gel Bilal. Çabuk yanıma gel.
Ahmet, sen de son.
Geldim amca.
Dışarı gelin dışarı. Dışarı.
Baba çocuklar dışarıda.
Çocuk var, dışarı gelin.
Konumuz buymuş ha. Ahmet yaptığın işi sikeyim.
Baba sen ne yapıyorsun?
Tamam mı?
Bana bakın.
Bıraksana baba.
Bana bak bana bana. Bundan sonra şşt, konuşma.
Ahmet senin yaptığın işi sik.
Bundan sonra herhangi bir toplantıda, kuruluşta, herhangi bir organizasyonda hiçbir şekilde bir sıkıntı istemiyorum.
Ayağa kalk.
Bir sıkıntı çıkaracaksanız sonunuz böyle olacak.
Os.
Anlaşıldı mı? Yalçın, al getir arkadaşı.
Ba- e, Eşref amca.
Efendim.
Beni çağırmıştın.
Yok, sorun yok. Geç.